Öğrenci işlemleri dördüncü serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Atasa Danışmanlık'tan Ömer ben. Dördüncü serimizin konusu yabancı öğrenciler için Türkiye'de sınavsız üniversite mümkün mü? Soruyorsunuz, kısaca cevap verelim. Evet, mümkün. Peki nasıl, şartları nelerdir? Gelin hep beraber bakalım. Türkiye eğitim alanında son yıllarda ismini dünyaya duyuran önemli bir ülke konumuna geldiğini zaten biliyorsunuz. Siz de üniversite öğrencisi olmak istiyorsanız eğer, sınavdan geçemezsem diye endişeleniyorsanız eğer, dert etmeyin. Yabancılar için üniversite kazanmak çok kolay. Üstelik sınavsız. Sınav stresi olmadan üniversite kazanabilirsiniz. Eğer sizin de üniversite hayalleriniz varsa, Türkiye'de eğitim almak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Sınavsız yabancı öğrenci kabul eden üniversiteler genellikle lise diploması ile başvuru alınmaktadırlar. Bu üniversiteler genellikle devlet ve özel üniversitelerdir. Yabancı uyruklu öğrenci kardeşlerimizin sınavsız üniversite kabullerinde en önemli etken lise diploma notudur. Yani diplomanızın not puanınız ne kadar yüksek olursa sizin için o kadar avantajlıdır. Tabii ki de lise süresince aldığınız dersler ve puanlar, notlar önem taşımaktadır. Lise eğitimindeki son üç yıl dikkate alınarak yerleştirme yapılır. Kabul şartları üniversitelere ve bölümlere göre farklılık göstermektedir. Örneğin tıp fakültesi, diş hekimliği ve hukuk fakültelerinde kabul kriterleri ve kabul almak diğer bölümlere göre daha zordur. Zor olmasının sebebi öncelikle Türkiye'de tıp fakültelerinin birçok dünya ülkesine göre daha kaliteli ve daha verimli olmasıdır. Bu fakültelere çok fazla talep olduğundan bu sebepten sınavsız başvuruların öğrenci sayısı oldukça fazladır. Konumuzu toparlayacak olursak, evet, sınavsız üniversite okumak mümkün. Türkiye'de istediğiniz bir bölümde okuyabilir ve hayalinizdeki mesleğe kavuşabilirsiniz. Eğer başvurunu yapmak için gerekli evrakları soracak olursanız daha önce çektiğimiz videoyu izlemediyseniz göz atabilirsiniz. Linkini açıklamalar bölümüne bırakacağız. Eğer evraklarınız hazırsa o zaman başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru yapmadan önce üniversiteler hakkında detaylı araştırmalar yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yıllık giderleri ne kadardır? Üniversitelerin diploması uluslararası mı? Bunlar çok önemli etkenlerdir. Atasa Danışmanlık olarak yabancı uyruklu öğrencilerimize anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde ve bölümlerde uygun koşulları sağlıyor ve başvurunuzu yapıyoruz. Size Türkiye'de çeşitli şehirlerde yer alan ve yüksek kaliteli özelliklere sahip olan iki yüz bir üniversitemiz hakkında detaylı bilgileri sizlerle paylaşmaya hazırız.
Üniversiteler hakkında güncel bilgileri merak ediyorsanız bizi Instagram hesabımızdan veya YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Değerli izleyenler, dördüncü serimizin sonuna geldik. Varsa sorularınız bize WhatsApp hattımızdan veya yorumlar aracılığıyla sorabilir ve ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Beşinci serimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.